Bu şiir sanadır. İyi dinle. Dinle ki bana dair ne varsa, ne varsa yalan yanlış yaşadığımız her şey ama her şey yüzleşecek bu mısralarda. Bugün haber aldım senden. Defalarca çarpıp nefretin kapılarını sokaklara vurdum kendimi. Serseri kaldırımlar ayağıma dolaştı. Yalanlarla soğuttum yüreğimi. Kahrettim, kan kustum ama hep sustum. Bilir misin kaç kereler seni düşünüp gizli gizli ağladığımı? Sen ki cellatı olmuştun hayallerimin, umutlarımın katili ve genç bir ömrün acımasız Azrail'i. Her gece çalıp rüyalarımın kapısını beni dirhem dirhem öldürdün. Dünyayı dar edecektim sana, önümde diz çöküp yalvaracaktın. Bensizliğin acısı oturduğunda içine, yokluğum ilmek olup dolandığında boynuna ipini çekecektim. Olmadı, Yapamadım. Belki de sana kıyamadım. Bilir misin kaç geceler seni düşünüp de sana içtim. Şerefine değil sevgilim, şerefsizliğine. Ben seni mi sevmişim? Sabahlara kadar ağlayıp kuruttuğumda gözyaşlarımı kimse sormadı halimi. Kimse acımadı bana. Şarkılarla dertleştim bir başıma. Unuttum deyip kutladığında sensizliği silmek için gözyaşlarıma aynaya her baktığımda gözlerimle seni gördüm. başucuma resmini koydum. Nasıl da acımasız da bakışların, nasıl da zalim. Ben seni mi sevmişim? Kırık dökük bir bahar mı kalacaktı senden geriye? Ve ihanetin hiç dinmeyen sancısı. Seni benden çalacaklar mıydı? Bir kuş gibi uçup gidecek miydin yüreğimden? Bir daha dönmeyecek miydin? Hangi kahve kurşunla bitti bu mavi sevda? Ağlamak neyi değiştirir ki? Her şey bitti. Artık her şey bitti. Hayallerimin cellatı, umutlarımın katili ve zavallı bir ömrün acımasız Azrail'i. Beynimdeki tek kurşunla vurdum kendimi. Artık gelip alabilirsin emanetini.